Bugün seslerle beraber Minecraft videosu çekeceğiz. Şimdi hayatta Minecraft'ta hayatta kalmaca oynayacağız. Bilmem. Arkadaşlar, abim de geldi yanıma şimdi. Dik.
Evet. Bunu beraber oynayalım mı?
Hı. Oynayamıyoruz ki.
Ben biliyorum.
Oynayalım.
Tabii yapabilirsin.
Arkadaşlar Yiğit'le beraber oyna Yiğit beraber oynamayı biliyormuş. Şimdi beraber oynayacağız.
İlk defa deneyeceğim. Belki yaparız.
Hadi bakalım. Dişlerim arasına et sıkıştı, o yüzden dişlerim veriyor.
Hmm.
Hadi Yiğit.
Seç. Başlıyor sanki.
Heh. Yiğit başlıyor, az kaldı. Yiğit başladım.
Yok, yapamadım ben. Yapamadım.
Yapamadı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Çalışma yapmak için bize odun lazımmış. Ama bu nehirde hiç odun yok ki. İşte bir ağaç. Gelmiş gittim. Ve köy. Köyde. Hayatta kalmaca oynuyorduk sancımca. Köy çıktı. Hediye verdi oyun resmen ya. Heh, kırmamazlık yokmuş. Ben kırmamazlığı hiç sevmiyorum. Evin, evin şey, kapısını da açamıyoruz.
Arkadaşlar.
Sen konuş, ben yapayım. Tamam.
Hayır. Ben oynuyorum. Dur şu evin içine kıldım lan. Arkadaşlar. Şimdi evin içine bomboşmuş. Bir tur şu eve bir gireyim ben. Diğer evlere. Şu eve gireyim.
Ver sana item toplayayım.
Dur şu eve gireyim mi?
Oraya gir, orası çok iyi şeyler veriyor. Sandık var.
Açın kapıyı. Hı. Allah senin belanı. Arkadaşlar şimdi Yiğit oynayacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Meşale.
Git meşaleler lazım değil şimdilik. Ama senin bir yatak da bulman lazım.
Kapı.
Hayır, da kapı ne alaka? Ev bulduk zaten biz kendimize.
Takas. Değiş tokuş. Değiş tokuş.
On bin tane şirkete.
Hayır, on bin değil o.
Sadece on. Ne vuruyorsun lan?
Canım istedi.
Yiğit oyunun dediği gibi toprak kır. Yiğit toprak kır. Oyun dediği.
Toprak kırmayacağım. Gel. Gel. Yana yana öleceğim.
Dur Yiğit bir şey yap.
Aa, yandım anam. Dur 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 bir dur bir.
Ya bir şey yapacağım ya.
Bir dur. Yandım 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 biraz.
Yiğit kulaklıktan ses gelmesi çok iyi.
Çıkamıyorum.
Yiğit dur bir şey yapacağım.
Ölmüş. Dur.
Bir şey yapayım mı? Hmm.
Çık. Ben çıkayım mı?
Allah.
Hadi nasıl çıktı onu bil.
Ya yedim ya.
Yemedim.
Ya sen niye yarım kalbin var Allah aşkına? Dur şundan bir çıkayım ben.
<laughs>
Sabırlar. Zombinin yüzünden mi oldu?
Yandı.
Allah zombi.
Ver ekmek yapayım.
Oğlum asla o zombiye yakalanma ölürsün.
Öldürdüm ki. Köpek.
Aa şirketle besle.
Çürük besleyebilir miyiz?
Besleyebiliyorsun.
Yok, besleyemiyorum.
Bak nazik oldu Yiğit. Nazik oldu. Yiğit istiyor.
Ya yiyecektim az. Çalışma masası yapacağım.
Hadi Yiğit ya.
Çalışma masası yapacağım.
Köpek üzülür bak.
Çalışma masası yapıyor.
Bak.
Burası köpeği veremiyorsun.
Ya ben vereyim.
Verilmiyor.
Ama.
Gitti gitti.
Git.
Bak verilmiyor, verilmiyor. Aa, dur veriliyormuş.
Bak.
Verdim. Saldır lan kuçu kuçu.
Git. Ay git.
Düşersen öldüm. Bu da yapıp eğek.
Git, o köpek seni öldürür ki.
Köpeği besledim be. O benim korumam.
Nasıl koluma Yiğit seni öldürür o.
Besledim.
Bir seni görsün o ham hum yer.
Aman. Tarla var mı?
Tarla bir yerde görmüştüm ben.
Uh.
Yiğit ben seni tarlaya götüreyim mi?
Götür. Maninci bana.
Evet. Geldik.
Tarla şurada gördüm gördüm. Ekmek yapacağım. Çürük et lazım. Atarsam ölürüm. O yüzden biraz çürük etten zararı olmaz herhalde.
Hı. Celal olmaz dediğine bak.
Lan ne oluyor?
Ya Yiğit ne yaptın?
Dur köy buluruz.
O, K, Y, H, Men, tekrar, git.
Gördüm ki.
Hemen o domuz olduğu yere bak ve bütün eşyaları al.
İlk önce ata bineceğim. Atımla gideceğim. Sen artık benim atımsın. Tık tık tık.
Atar seninki o atı. At seni atar.
Geliyoruz.
Şu yollar seni sinirletmiyor mu?
Vurayım.
Beni sinirletiyor, yavaşlatıyor. Hemen şey sağlarlar.
Gölü bulacağız, bulacağız. Sakin ol. Tabii tarlayı bulabilirsin.
Monkey bana. Ben sana bulayım mı?
Evet, dur bulacağım.
Yok, nerede bulacaksın?
Bulacağım.
Bulamıyorum ki.
Şunlar tarafını gezeceğim.
Sonra dur.
Burada neresi? Burası nereye gidiyor?
Bomboş yer.
Köyün bak şu yollarını takip edeceğim. O zaman burada. Burada. Tarlanın yanındaydı. Domuzcuklar geliyorum. Eşyalarımızı almaya. Geliyorum.
Ay bomboş.
Buraya yerleştireceğim.
Bir kapı. Oh my god, nasıl bu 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 bu.
Kazma yapacağım.
On sekiz, Yiğit. Orada sekiz tane sopa gördüm ben. Sopa var sopa.
Hı hı. Yapmayacağım.
Niye?
İstemiyorum. Dur.
Çok sana lazım.
Lazım değil.
E hani sopa yapacaktın abicim?
Bir tane tahta ihtiyacımız var. Kazma yapacağım.
Monkey banana, chicken banana,
Birazdan akşam olacak. Kaçın domuzlar. Ya da kaçmayın. Kaçmayın.
monkey banana.
Yatacağım biraz.
Yatmana izin vermiyor ki oyun o zaman. Ya oğlum hırsızlık yapma.
Hırsızlık yapmıyorum.
Karıştır. Kazma.
Şapa yapacağız. Şapa.
Kazma dur bir. Dur dönüştürmedik daha doğru. Tahta kazmamız ve kılıcımız oldu.
Bir tane de çubuğum kaldı. Ama çubuğu. Keşke ben yapabilirim.
Dur ben yap.
Daha yeni yükledim. Hmm.
Dur. Videoda. Hepinize gör hepinize görüşürüz de çok uzun olmuş. Ve
Arkadaşlar. Şimdi
biraz bay bay de çok uzun olmuş. İzlemezler. İzlemezler çok uzun olmuş. İzlemezler çok uzun. Biraz çok uzun olduğu için izlemezler ve abonelikten de çok.
görüşürüz arkadaşlar. Ve.